Merhaba arkadaşlar, Aosay'ın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir haftadır video çekmiyordum ve bunun sayesinde de abonelerimin düşebileceğini biliyordum arkadaşlar. Ve bugün bir video çekeyim, en azından belki biraz abone kazanırım dedim. Ve arkadaşlar 54 aboneye ulaştık. Sizden çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi alanımı değiştirdim. Ve oyunlarımın alanını yaptım. Bugün sizlerle birlikte Epic 2 oynayacağız arkadaşlar. Ve bu oyunu herkese öneriyorum. Yani çok güzel bir oyun. Belki eğer yüklememişseniz reklamlarda çıkabilir. Şimdi de oyunumuza başlıyoruz. Güzel bir oyun dediğim gibi. Ve bugün de bunu oynayacağız. Ben size bu açılırken de oyunu anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane karakterimiz var. Ve niye çıktık oyundan? Attı bizi. Evet. Ve bu iki karakterden ikinci yazdığınız kişi bir iksir sayesinde kötüleşiyor ve bunun sayesinde de bir kitap olarak ortaya çıkıyor. Ve bu kitabı yırtarak yırtarak yine kitabın içindeki dünyaya giriyor. Ve arkadaşlar bu oyunda bizim o kötülüğü yok etmemiz için ayarlanmış bir oyun. Hemen şöyle oyunumuz başlıyor. Hemen şöyle ben size ilk defa belki göreceğiniz için birinci levelini oynayacağım. Hemen arkadaşlar ben aslında ikinci levelde kaldım. Hemen inşallah ikinci levelde çıkmaz. İkinci levelde çıktık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen şöyle bekliyoruz. Hem oyunun zorluklarını da görmüş olacağız bu sayede arkadaşlar. Ben size oyunu birinci levelini anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya ışınlanıyoruz ve kazma şeyini alıyoruz. Bundan sonra da kılıcı alacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraya nasıl geldiğimizi anlatayım. Oradaki bu fare bizi buradan uzaklaştırır ve buraya getirir. Biz bu sayede de ağacı, oradaki büyük ağaca kadar sürükleriz onu ve o ölür. Sonra da bütün gerekli olan şeyleri yaparız ve kitap biter. Böylece ben de bugün size bu oyunu tanıtmak istedim ama ben ikinci levelinde kaldım çünkü üçüncü levelini oynayamadım arkadaşlar. Ve eğer Sese Gel Çocuk kanalını izlemediyseniz orada da var.
Kanalda da var. Orada bir videoları çekmişler. Hemen şöyle elmasları alalım. Ben aslında bu oyunu biliyorum. Sizin karşınızda oynamak istedim. Hemen şöyle profesörün yanına gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ayarı düzeltmemize gerek var. Evet arkadaşlar. 4 tane elmas bulacağız. Ben bunu az önce gördüğünüz elmastan buldum bir tanesini. Hemen şöyle gidelim. Ben hangi taşlarda olduğunu biliyorum. Tabii belki yerleri değiştirmiştir arkadaşlar. Hemen şöyle şunu keselim. Dur lan sana da verelim. Ayırdım. Hemen şöyle arkadaşlar verelim. Şimdi de biz kazanalım. Aslında ben burayı geçtim arkadaşlar. Burada mavi boya vardı. Ve bu sayede de mavi boya açılmıştı. Buradan çıkmadı. Burada da bir delik var. Evet arkadaşlar. Ben size hemen deliğin içine girip göstereyim. Hemen arkadaşlar orada bir şey yok aslında arkadaşlar. Burada geleceğin şeyi var yani. Burada gördüğünüz gibi bir sümük var. Bu ağacı delip diğer rengi alabilirsiniz. Hemen şöyle geçersek diğer boya oradadır. Ama yani ben önceden aldığım için burada bulunmuyor. Ve arkadaşlar hemen şöyle ilerleyelim. Ve şunları hemen kıralım şöyle. Seni öldüreyim. Şimdi arkadaşlar kesinlikle burada bulunacak bence. Evet. Hemen şu taşları kıralım. Belki buradan çıkar. Hemen şöyle. Ve arkadaşlar bir haftadır çekmiyorum video dediğim gibi. Bu yüzden de ben video çekmeye karar verdim. Ve artık bol bol video çekeceğim. Siz merak etmeyin. Ve abone olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ama yani binlere falan çok yakın bir şekilde ulaşırsak yani çok şey yapacağım. Aslında daha yüzlere çok var ama. Lütfen 100 abone olalım arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Hemen şuradaki oltayı da alalım. Hemen şuradan çıksın bir tane. İnşallah çıkar, evet. Hemen şuradaki o şeyi de alalım. Ya biraz da şu şeyi yapma bari. Evet arkadaşlar burada yapbozun diğer parçası bulunmaktadır. Hemen şöyle. Bir dakika. Şöyle. Hemen şurada bulunacaktır bence. Ha, bulunmadı. Ve arkadaşlar gidelim şöyle.
Bu oyunu bilenler varsa bence arkadaşlarına önersin arkadaşlar. Yani çok güzel bir oyun. Ben ilk gördüğümden beri reklamda gördüm bir de. Ve çok sevdim yani. Hemen şöyle. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. Burada bir işe yaramıyor arkadaşlar ama yani öyle yapıyorum ben arada sırada bir. Hemen şöyle yapmaya kalkmışmış. Ve hemen şöyle profesörü çağıralım şuraya. Hemen ayarları, yani ayar makinesini hemen şöyle şurayı kıralım. Aslında ben tek başıma almaya denedim. Ama gördüğünüz gibi olmadı. Sadece profesör alabiliyormuş. Şu ağacı da yeşillendirdikten sonra gidebiliriz. Hemen şöyle bizim yolumuz da buraya takılıyor. Hemen arkadaşlar bu yolda rüzgar selleri var. Hemen şöyle şunları alalım. Gel bakalım buraya sen. Gel gel gel. Hemen şöyle gördüğünüz gibi ağaç püskürtme burada. Hemen şöyle şunu öldürelim. Hızlıca onu öldürmemiz lazım çünkü canımız da çok fena götürüyor arkadaşlar. Tabii daha gelecek bölümleri görmedik. Gelecek bölümde daha kötü götürüyorlar. Gel sen buraya, gel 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 gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Bakalım gel. Gel karanlık, gel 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 gel. Hemen şöyle kaçalım. Şu taşları hemen kıralım. Taşı ne kadar kırarsak puanımız da o kadar yükselir arkadaşlar. Şimdi zorlu bir bölgedeyiz. Tek tek hepsini öldürmem lazım. Hemen şuradan kaçalım şöyle. Bir canımız gitti. Hemen şöyle şunu öldürelim. Hemen şöyle uyandırmadan kenardan kenardan alacağım. Arkadaşlar arkadaşlar. Hemen şöyle şunu yaptığımız anda yavaşlıyor oyun. Nedenini bilmiyorum.
Abi, abi, abi kırılmıyor. Abi, abi kırılmıyor abi. Abi kırılmıyor ya resmen. Gel lan. Gel. Abi, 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 abi. Acil cana ihtiyacımız var. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gulu, gulu, gulu. Gel. Abi kaç. Abi çok zorlu bir bölüm. Arkadaşlar öldük. Şu anda ne kadar sinirliyim bilemezsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.